Hoş geldin üstad. Bugün hayattan keyif almamızı sağlayan o içimizdeki antenleri nasıl tamir edeceğimize, onların hassasiyetini nasıl yeniden kazanacağımıza odaklanacağız. Hadi gel o antenleri bir elden geçirelim. Bir anlığına bu soruyu düşünelim. Çünkü bu var ya, günümüzün en büyük dertlerinden birini tek bir cümlede özetliyor. Bizim dopamin reseptörlerimiz, yani beynimizdeki o haz alıcıları tıpkı birer hoparlör gibi. Peki bu hoparlörler sürekli son ses müzik dinlemekten patlarsa ne olur? İşte o zaman hayatın o muhteşem melodisini duyamaz, tamamen kaçırmaya başlarız. İşte bu analizde tam da bu işe soyunuyoruz. Bir nöroteknisyen titizliğiyle o beynimizdeki paslanmış duygu kapılarını nasıl gıcır gıcır yapacağımızı, nasıl tekrar duyar hale geleceğimizi öğreneceğiz. Peki her şeyden önce neden bu hale geldik? Yani neden bu kadar hissizleştik? Bunu anlamak için çok basit ama bir o kadar da güçlü bir hikayemiz var. Güneş ve güneş panelleri. Hadi sorunun kökenine inelim bakalım. Şimdi bakın, ekranda iki bambaşka yaşam biçimi var. Bir tarafta sıradan insan, beynini sürekli aşırı parlak yapay ışıklarla bombalıyor. Beyin ne yapsın? Kendini korumak için o güneş panellerini yani reseptörlerini kapatıyor. Diğer tarafta ise biyolojik dahi var. O panellerini her gün temizliyor, sayısını artırıyor. Yani sıradan insan sürekli dışarıdan daha fazla ışık ararken dahi biliyor ki asıl mesele dışarıdaki ışık değil, içerideki ışığı alma kapasitesini arttırmak.
İşte bütün olayın kilitlendiği yer tam da bu kavram: dopaminerjik özerklik. En basit haliyle azla çok zevk alma yeteneğini geri kazanmak. Mesele daha fazla dopamin salgılatmak falan değil, hayır. Mesele elindeki o azıcık dopamini bile iliklerine kadar hissedebilmek. Bu modern dünyada bu özerkliği kazanmak, inanın bana, akıl sağlığımızı ve gerçek mutluluğumuzu korumanın tek anahtarı.
Peki tamam, anladık da bu antenleri nasıl yeniden inşa edeceğiz? Yani bilimsel olarak nasıl oluyor bu iş? Aslında beynimiz bu yukarı düzenleme işini bir dahinin yönettiği 3 aşamalı zekice bir planla yapıyor. Gelin şimdi o aşamalara bir bakalım. Süreç aslında o kadar mantıklı ki. Düşünün, yapay ve yüksek dozlu zevklerden kendinizi bir anda çektiğinizde beyniniz adeta bir anlık bir panik yaşıyor ve diyor ki, bir dakika ya, dışarıda sinyal azaldı, benim antenleri acilen güçlendirmem lazım ve ne yapıyor? Depoda sakladığı reseptörleri yani o antenleri hop diye tekrar yüzeye çıkarıyor, sayılarını artırıyor. Sonuç ne oluyor? Duyarlılıkta zirveye ulaşıyorsunuz. Bu kadar basit aslında.
İşte bu cümle varılacak noktayı o kadar güzel özetliyor ki, antenleriniz artık o ucuz, yüksek gürültüye değil, gerçek kaliteye, anlamlı olana ayarlanmış oluyor.
Tamam, teoriyi anladık. Harika. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, pratiğe. Haydi şimdi bütün bu nörosisteminizi sıfırlayıp hayatın renklerini yeniden capcanlı görmenizi sağlayacak o 3 günlük somut plana dalalım. Bu 3 günlük sıfırlamayı bir deneyim olarak düşünün. İlk gün evet biraz zorlayıcı olabilir, bir can sıkıntısı çökecek üstünüze çünkü beyin eski alışkanlıklarını arayacak. Ama işte tam o an, o panellerin temizlendiği an. Sonra ikinci ve üçüncü günlerde ödüller yağmaya başlıyor.
İşte bu sürecin en inanılmaz yanı ne biliyor musunuz? Gösterdiğiniz o küçücük disiplinin ne kadar hızlı ve ne kadar güçlü bir şekilde size geri döndüğünü görmek. Beyniniz o antenleri bir kere tam açtı mı en basit, en sıradan deneyimler bile olağanüstü bir keyfe dönüşüveriyor.
Ve işte zafer anı tam olarak bu. Sen sinyali değiştirmedin, dışarıyı değiştirmedin. Sen alıcıyı güçlendirdin. Artık keyif almak için dış dünyaya, daha fazlasına, daha yükseğine muhtaç değilsin. Hayatın her zerresinden beslenen birine dönüştün. Kontrol artık tamamen sende.
Peki bu sıfırlamayı başardığınızda ne oluyor? Sadece daha iyi hissetmekte kalmıyorsunuz. Çok daha fazlası var. Yeni bir süper güç kazanıyorsunuz. İç dünyanızda ustalaşmak. Gelin bu yeni gerçekliğe bir göz atalım.
Artık sen biyolojik bir hassas terazisin. Bu yeni ve güçlü kimliği iliklerine kadar hisset. En ufak bir güzelliği bile bir elmas gibi işleyebilen, en ince notaları duyabilen bir hassasiyet bu. Bir dahi artık şunu anlar ki asıl mesele daha fazla tüketmek değil, daha hassas hissetmek. O reseptörleri korumak aslında zekanı ve neşeni korumaktır. Artık sağırlaşmış bir gürültü hayranı değilsin. Sen yaşamın en ince melodilerini duyan bir dahisin. Bu, haz peşinde koşan bir tüketici olmaktan çıkıp yaşamı derinden hisseden bir sanatçıya dönüşmek gibi bir şey.
Şimdi bir anlığına hayal et. Gözlerin daha net görüyor. Zihnin kavramları şak diye yakalıyor ve ruhun çok daha çabuk doyuma ulaşıyor. Bu, hayatın renklerini en parlak ayarda geri kazanmış, sarsılmaz bir ruh hali.
Ve işte gerçek karizmanın tanımı da tam olarak budur. O, dış dünyaya muhtaç olmayan, derin ve doygun insanın içinden dışarıya yayılan sarsılmaz bir ışıktır.
Ve sizi ustalığın bir sonraki seviyesine kapı aralayan o kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Antenlerimizi parlattık üstad. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.